Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin altı model Hyundai Santa Fe. Aracımıza Kenwood'un Apple CarPlay ve Android Auto destekli cihazımızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Cihazımızın açılış logosuyla açılabiliyor. Sesini kısalım. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto destekli, açılış logosuyla açılabiliyor. Kullandığımız ekipmanlar şöyle. Birinci olarak aracın orijinal C D radyo yuvadan ayırdık. Oluşan boşlukları kaplaması için gördüğümüz gri Mixtec çerçevemizi kullandık ve bu çerçevenin iç hatları da birebir Kenwood'a göre. İkinci konu, fabrikasyon soket yapıları bozulmadı. Üçüncü konu, aracın direksiyon kumandaları sorunsuz çalışıyor. Ee, orijinalliği korumak adına aracın var olan bir amfisi var. O amfi de sorunsuz bir şekilde çalıştırıldı. Bu araçların bazı donanımlarında amfi oluyor. Analog onu da çalıştırdık. Bir eklentimiz de geri görüş kamerası. Geri vites attığım zaman otomatik kamera devreye giriyor. Tekrar toparlayalım. Çerçeve kullandık. Soket yapısı bozulmadı. Direksiyon kumandaları sorunsuz çalıştırıldı. Aracın orijinal amfisi aktif edildi. Geri görüş kamerasıyla montajımız tamamlanmış oldu. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto destekli. YouTube kanalımızda Kenwood yetmiş on sekiz B T S'nin kurulmuş olduğu birçok aracı görebileceksiniz. Şu anda kısaca bir bahsetmek gerekirse durduralım. Cihazımızda Apple CarPlay ve Android Auto var. Apple CarPlay ve Android Auto kablo üzerinden çalışıyor. Şu anda Android telefonumuz kabloyla bağlı. Android Auto arayüzündeyiz. Direksiyon kumandalarını demin bahsetmiştim. Sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Şu anda bir şarkı ileri geri. Hepsi sorunsuz şekilde çalışıyor. Sessiz alma çalışıyor. Mod tuşunu da bas konuş olarak ayarladık. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava on yedi derece ve çoğunlukla güneş.
Eve götür.
Eviniz, bulunduğunuz yerden arabayla orta yoğunluk.
Evet, birçok işlemi kullanıcı artık direksiyon kumandanı, kumanda, e, direksiyon simidi elinden bırakmadan direksiyon kumandası üzerindeki tuşlarla Apple CarPlay ve Android Auto'da sorunsuz bir şekilde güvenli sürüş deneyimi yaşamış olacak. Cihazımızın diğer teknik özellikleri kısaca bahsedelim. Android Auto bağlı değilken radyo kısmı, radyo kısmı U S B üzerinden videolarını ve M P üçlerini açabiliyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarı için Bluetooth mikrofonu ilgili noktaya çektik. Sorunsuz bir telefon görüşme kalitesi sunuyor. Ee, yetmiş on sekiz Kenwood'un iyi bir ürünlerinden biri. Yani sıralamada, e, orta üst seviyenin üstünde bir ürün. Ses kalitesi için de birçok altyapı cihaz içerisinde hazır. Yani birden fazla amfili sistemler kurulsa dahi aracın altyapı, cihazın altyapısı, e, bunları size sağlayabiliyor.
Direksiyon kumandalarını tekrar test edelim radyoda. Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri. Şu anda radyo istasyonları kayıtlı olmadığı için
Take it slow, slow,
yine sorunsuz bir şekilde çalışıyor bütün sistem. Şöyle menüde birkaç işlem yapalım. Geçiş hızlarını da kullanıcılar görsün. Bu şekilde de standby konumuna alabiliyoruz. Bir de standby konumun haricinde radyoyu bir açalım. Parklar bağlı olduğu için de otomatik akşam saatlerinde gözünü almıyor kesinlikle. Farlar açıldığı zaman ekran ışık parlaklığını otomatik cihaz kısabiliyor. Böylelikle montajımızı bitirmiş olduk.